Evet arkadaşlar, Tekno Kent kanalımıza hoş geldiniz.
Selam. Daha hoş geldiniz.
Ben Hasan.
Benim adım da Ali Emir.
O zaman haydi gelin bugünkü videomuza başlayalım.
Tek
Kameramızı buraya alalım.
kanalımızı buraya alalım.
Arkadaşlar, devremizde gördüğünüz basit bir elektronik devre. Bir adet dokuz voltluk G P'nin pili. Şöyle devremizi yakından gösterecek olursak bir adet L E D diyodumuz, yanında bir tane üç yüz ohm, üç yüz otuz ohm direncimiz ve basit bir seri bağlantılı devre. Kırmızı kablomuz bizim artı ucumuz, siyah kablomuz da eksi ucumuz. Şimdi bu devremizde pilimizin artı ucuna kırmızı kablomuzu, e, pilimizin eksi ucuna da siyah kablomuzu değireceğiz. Şimdi Ali Emir'den yardım isteyelim. Ali Emir, onu da değirir misin artı uca kırmızı kabloyu da? Evet. Bırakalım. L E D'imizin yandığını gördük. Tekrar değirelim Ali Emir. L E D'imiz yandı. Basit bir devre. Bugünkü videomuzda bu kadar.